Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Marvel Spider-Man 2 için yeni yayınlanan hikaye fragmanını izleyeceğim.
A lot's happened in the last 10 years. It's a miracle I'm even sitting here now.
Altyazıları açayım mı?
I got a second chance.
10 yılda baya bir şeyler oldu diyor. İkinci bir şansım var.
And I'm gonna take advantage of that.
Harry bu arada bu.
But I need you with me, Pete.
Peter'ın yeni tipine hala da alışamadım ben.
We're gonna heal the world.
<laughs> Sana ihtiyacım var Peter mı ne dedi? Dünyayı iyileştirmek için.
Hey guys, this is my best friend Harry. Hey, good to meet you.
En iyi arkadaşım Harry diyor.
New job, huh? Still gonna have time for tutoring?
We'll figure it out. I didn't know there were bears in these woods. Yeah. Hey, MJ, I have another name for you.
Mary Jane'in de tipini değiştirmişler bu arada.
Kraven.
İlk oyundakinden farklı duruyor Mary Jane'in de görünüşü.
But he's here on some kind of hunt.
Kraven avlanmak için burada diyor.
You know, if you need me, I'm just a call away. Lee, you don't know what you took from me.
All Miles talks about is how to be a better Spider-Man. How to help you.
What the hell's going on with Pete?
He's not himself. Go.
Evet, Mary Jane diyormuş onu. Peter kendinde değil, ona yardım et diyor Miles'a. Öyle bir şey olacak herhalde ya. Çünkü Miles Peter'la oyunun sonlarına yakın bir yerde dövüşecekler. Kim bunlar? Kraven'ın herifler herhalde. Evet, Kraven falan.
This was our dream.
Bu bizim hayalimizdi diyor Harry. Dünyayı iyileştirmek mi?
I'm not going to lose him.
Harry'nin babası Osborn da seni kaybetmeyeceğim diyor.
We're going to heal the world.
Ve Venom da dünyayı iyileştireceğiz diyor. Bizim Spider-Man'ler herhalde Venom'un bacağı kadar falandırlar. Çünkü oyun için bir figür tanıtılmıştı. Bayağı Spider-Man'ler Venom'un yarısından bile daha küçük duruyordu. Burada da çıkış tarihini falan söylüyordu. Marvel Spider-Man 2 20 Ekim 2023. Bir de şöyle bir şey var. PlayStation 5 için de Spider-Man 2'nin özel sürüm bundle'ı Limited Edition PS5 Bundle DualSense Wireless Controller yazıyor bir de. 2018'deki Spider-Man ilk çıktığında PlayStation 4 Pro için bu şekilde bir bundle çıkarmışlar. Şimdi PlayStation 5 için de yapmışlar yine aynısını ki bayağı da güzel duruyor ama pahalı oluyor bu Limited Edition özel sürümleri. Evet, şu şekilde. PlayStation 4'teki versiyonda controller komple kırmızı ve beyaz şekildeydi. Bunda ise sağ tarafı beyaz, Spider-Man logosu yine beyaz bir şekilde yapmışlar. Diğer tarafı siyah kırmızı, güzel duruyor harbiden de. Venom temalı konsol da yine controller gibi. Herhalde 600 dolara yakın bir fiyattan çıkış yapacaktır bu. Ve ne zaman çıkış yapacağını da yazacak şimdi burada. Evet, Limited Edition PS5 Console Bundle and Accessories available September 1, 2023. Marvel Spider-Man 2 available October 20, 2023. Konsol Eylül'ün 1'inde çıkış yapacak. Oyunsa Ekim'in 20'sinde çıkış yapacak. Burada da kutunun tasarımını görüyoruz. Kırmızı bir kutu tasarımı yapmışlar Spider-Man'lerin olduğu. Bu yine oyunun kapağı. Ki ne kadardan çıkacak onunla ilgili bir şey var mı bilmiyorum. Fiyat yazıyor mu acaba? Pre-orders begin July 28. Temmuz'un 28'inde pre-order'a açılacakmış bu. Simbiyottan esinlenilerek yapılmış bir konsol diyor. Evet, şurada daha detaylı olarak da göstermişler. Konsolu bayağı siyah ya, komple. Spider-Man logosu haricinde bayağı simsiyah bir konsol. Bir dakika, DualSense de mi ayrı çıkıyor? Aynen. Ama bu da pahalı olacak. Ayrıca şey de satılacakmış, alternatif cover'ı. Yok, fiyat açıklanmamış henüz. Videoyu eğer ki beğendiyseniz beğenebilir ve bana destek olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.